Üç tane üst üste İstanbul deplasmanımız var. Hepsi birbirinden zorlu maçlar. Bizim için zor bir periyot. Çıkış yakaladık diyebiliriz. Çünkü son beş maçımıza baktığımızda içeride Sivas maçı hariç iki galibiyetimiz, deplasmanlardan da aldığımız puanlar var. Fakat dediğim gibi zor maçlar olacaklar. Ama deplasman oyunlarını zaman zaman iyi oynuyoruz. Oyuncularımızla beraber iyi çalışacağız, iyi mücadele edeceğiz, iyi oyun oynayacağız ve oradan iyi sonuçla döneceğimizi düşünüyorum. Bizim de puanlara ihtiyacımız var. Onun için bir an önce periyodu iyi geçmemiz gerekiyor transfer dönemine kadar. İnşallah da iyi geçeceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi iyi sonuçla döneceğimizi düşünüyorum. Rakipte oynamayan oyuncular var ama bu bir eksik olarak nitelendirmiyorum. Çünkü e, geçmişe nazaran bu seneki kadroları inanılmaz şekilde e, daha iyiler, etkililer, daha çok alternatifleri var. Seyirci avantajlarını düşünecek olursak da e, atmosferi zor bir maç olacak. Transfer sürecini biliyorsunuz, isim söylemek çok şey oluyor. Kulüpler, e, bir oyuncuya talip oluyorsunuz, oyuncunun değeri artıyor. Bu aradaki görüşmeleri daha gizli saklı yürütmek daha mantıklı bence. Tabii ki devamlı görüşüyoruz. Her mevkide özellikle alternatif arayışlarımız var.